Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serisi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün yanımda abim var. Abi sen bana niye ok atıyorsun? Şöyle abimin yanına gideyim de. Şöyle. Ana, arkadaşlar bu bana ok attı ben gelene kadar. Hemen şöyle şuradan çıkalım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Abi ama yapma ya. Yazık oluyor bana. Evet arkadaşlar, Minecraft'ta tanıtım videosu yapacağız. Ee, ilk önce arkadaşlar size şöyle bir köyümü göstereyim. Şöyle şöyle göstereyim köyümü. Şöyle biraz daha yukarıya çıkayım. Arkadaşlar bu arada Minecraft'taki ikinci bölümüm hayatta kalma olacak. Buna bakmayın böyle e, hayatta olmadığında. Bu sadece tanıtım videosu arkadaşlar. Bir dahaki bölüm hayatta kalma olacak. Evet arkadaşlar, köyümü bir de size kalemi göstereyim. Şöyle arkadaşlar, burası benim kalem. Şöyle açayım kapımı. Şurada oturak yapacağım ben buraya bir. Tabi yapabilirsem. Şurada da bir tane yatağım var. Zaten biliyorsunuz ön üst kat şey tarafı. Ama yine de göstereyim. Yani. Şöyle buradan da buradan bakınıyorum. Şöyle bakıyorum. Şuradan ben, zombiler sal, e, saldırı geliyorlar. O, oradan vuruyorum bazen. Evet arkadaşlar, köyümü verdim. Şimdi şey villamı göstereyim. Yeni yaptım. Şöyle balıklı villam. Şu bloğu kırayım. Biraz yüzeceğim arkadaşlar. Eh, balık var arkadaşlar villamda. Abi kapıyı kapatmayı unutma. Hayır şimdi değil ya. Heh. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk üst katı bir bir şöyle salonu göstereyim size. Böyle salonumuz var. Evet arkadaşlar, gördüyseniz üst katı çıkalım.
Şöyle burada mutfağımız var. Abi dolabı niye açıyorsun? Şöyle. Şurada, burada da odam var arkadaşlar. Şöyle turuncu yeşil halım var. Şöyle bakalım sandıkta ne var. Arkadaşlar bir milyon tane şey koyduğumu bilmiyordum. Çok abartmışım. Şöyle şurada balkonumuz var arkadaşlar. Şöyle hop. Buradan her yeri görüyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan gidelim. Oha bu ne? A- abi korkuttun yalnız beni. Evet arkadaşlar, şimdi evimin gizli bölmesini göstereceğim size. Şöyle şöyle gizli bölmesi var benim. Ev, evimin gizli bölmesi var. Şöyle iniyorum. Ne kadar iniyor lan? Ne kadar iniyor? Arkadaşlar evde heh, bu taraftan. Abim daha iyi biliyor ya. Aa arkadaşlar diğer taraftan ineceğimi. Evet arkadaşlar, burada da eve zombiler basarsa buraya kaçacağım. Aa, burada su varmış. Kaç. Abi yardım et. Aa, su olduğunu bilmiyordum. Evet arkadaşlar, burada zaten size ne gösterebilirim? İşte bildiğin kaçma şeyi. Şuradan çıkayım ben bir. Abim orada kalsın. Arkadaşlar burada da zombi sesleri geliyor. Bence burası daha güvensiz. Uy, çık. Abi çıksana bir ya. Nereye girdim ya ben? Çıkalım. Şöyle. Hı. Evet arkadaşlar, burası bu kadardı. Şimdi arkadaşlar hazırsanız en büyük yere geçiyoruz. Kapıyı kapat. Evet arkadaşlar, şimdi de evet, adama gelelim. Şöyle birazcık uzaktan göstereyim şöyle. Geri çekileyim. Şöyle. Şöyle.
Üstü, elinde de uzun şey dünyayı taşıyor arkadaşlar. Abim hemen girdi içine. Çok meraklı ya. Hemen girdi içine arkadaşlar. Çok var ama burada. Böyle böyle zombi var ki. Şöyle bir içine girelim. Bir de arkadaşlar e, şey e, ay yıldızlı kıyafeti var. Ay yıldızlı. Abim orada bir bakınıyor. Ay yıldızlı kıyafeti var bir de. Çok güzel. A arkadaşlar bu zombilerin burada ne işi var? Demiştim size çok zombi var. Hayır. Abi şunları öldür, ben şöyle şey yapacağım. Şunu arkadaşlara göstereyim şöyle. Dur ben nereye geldim? İlk. Tamam şöyle gidelim. Burada bitmiyor değil mi? Heh. Evet arkadaşlar burası şey kısmı. Söylemeyeyim, ayıp olur. Çıkıyorum. Evet arkadaşlar. O, o, evet arkadaşlar dünyanın içine geldik. Evet bizim dünyamızdan farklı olsa bile de işte bir dünya. Dünya yaptım. Burada bayağı bir meşale koydum. Görüyorsunuz bayağı bir meşale var. Şu beyaz olan kısımda şey kutup var orada. Ana hayır. Nereye düştüm ya? Arkadaşlar çok hızlı bir düşüş oldu. Dur ya. Atlayayım da ya. Oo! Arkadaşlar bütün şelaleleri, meşaleleri yüzüme yedim. Yüzüm gerçekte olsa şu anda ölmüş olurdum. Evet arkadaşlar göstermem bu kadardı. Evet arkadaşlar göstermem bu kadardı. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ba- Abone olursanız çok sevinirim yani. Abone, işte, abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.